Ud nedir? Rivayetleri, tarihi, tarihçesi nelerdir? El-Ud, öt ağacı veya sarı sabır ağacı anlamına gelmektedir. Mısır uygarlığına gidiyoruz. 2. Ramses döneminden kalan kil tabletlerin üzerinde lavta veya uda benzer bir çalgının tasvir edildiğini biliyoruz. Ardından o dönemin İran'ında Barbat adlı bir enstrümanında uda benzerliği çok söyleniyor. Bu enstrümanın tek farkı ise göğsünün kaz derisinden yapılmış olması. İkinci rivayet ise 7. yüzyılda Horasan'dan Bağdat'a çalışmaya giden Türk kişilerin eline götürdükleri bir enstrüman. Bu enstrümanla Araplar çok içli dışlı oluyorlar ve çok merak ediyorlar. Ve bu enstrümana El-Ud adını veriyorlar. Ve Araplarda da çok meşhur bir çalgı olmasının sebebi de bu şekilde hikayelerde bize söyleniyor. Ardından son olarak bir tarihi ise Farabi'nin icat etmiş olması. Fakat bu önceki söylediğim rivayetler bu tezi çürüttüğü için tam bir geçerlilik olduğunu söyleyemiyoruz. Çünkü Farabi milattan sonra 700'lü yıllarda yaşadığını biliyoruz. Ama Farabi'nin ud enstrümanında şöyle bir etkisi var. O dönemlerde ud 4 telli ve Farabi 5. bir tel ekliyor ve akort sistemi oluşturuyor. İbn Sina Kitab-ı Şifa adlı eserinde bu değişimleri bize söylüyor ve udun gelmiş geçmiş tınısı ve rengi en güzel bir enstrüman olduğu bize söyleniyor. Bu şekilde rivayetler, hikayeler söz konusu. Tam bir netliği yok. Şu zamanda şu kişi tarafından icat edildiği ya da yapıldığını söyleyemiyoruz sizlere. Dünyaya mal olmuş bir enstrüman bugünlere kadar elimize ulaşmış. Fakat kopuz enstrümanı gibi çok eski bir sazın olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çünkü o dönemlerde basit bir mantık aranıyordu ve o mantığa da öyle basit bir enstrüman, belli bir sistemi, perdesi olmadığı için o dönemlere çok uygun bir enstrüman olduğunu söyleyebilirim. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.